Ay Muhsin ya, vallahi bütün gün elinde o telefon şık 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 şık.
Dur ya.
İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Muhsin amca.
Hayırdır Gonca kızım, bir maruzatın mı vardı?
Yok, ben buraya Volkan Bey'e asistanlık yapmaya geldim. Çalışma için.
Çalışma mı?
Volkan Bey demişti ki...
Volkan ne çalışması?
E, Muhsin amca sen beni çağırdın ya şimdi. Ben dedim herhalde işle ilgili bir şey görüşeceğiz. Hani işle ilgili toplantı vesaire yaparız diye ben de Gonca Hanım'la beraber geleyim dedim. Konu neydi?
Bak unutmuş ya. Unuttum mu? Yok, numara yapıyor. Numara yapıyorsun sen.
Aman aşk olsun, Muhsin unutmamıştır canım. Öyle numara falan yaptığı yok. Ay, yoksa gerçekten unuttun mu Volkan?
Yani hatırlamadığıma göre unutmuşum <laughs> herhalde yani. Evet ya, unutmuşum evet.
Bak şimdi sen kızı boşu boşuna iş var diye çağırmışsın buraya. Ben sana bir şeyler soracağım ama işle ilgili değil. Sen şimdi önce bir Yelda teyzeni dinle.
Sana hayırlı bir kısmet bulduk. E vallahi gözün aydın. Hadi bakalım.
Ne? Yani ne kısmeti Yelda teyzeciğim?
Evladım, ben hep sana diyordum ya seni evlendirmemiz lazım diye. Sen de hiçbir şey demiyordun. E biz de sükût ikrardan gelir diye harekete geçtik. Yola çıktık, düğmeye bastık. Hayırlı olsun diyoruz.
Düğmeye mi bastınız? Ya ben daha küçücüğüm Yelda teyzeciğim yani çok erken değil mi daha sanki böyle evlilik falan?
Ay aşk olsun ayol, ne küçüğü ne küçüğü ayol. Vallahi Kerem evlendi, görmüyor musun? Bana bak bana bak. Ben aşağıda size masayı kurdurdum. Yemekler de hazır, hadi in aşağıya.
Şimdi burada.
Evet.
Ben o zaman şöyle yapayım Yelda teyze. Ee, Gonca'yı ben bir kapıya kadar geçireyim. Ondan sonra geleyim bu konuyu bir konuşalım.
Ay yok yok, öyle ne sonra konuşması, öyle şey olmaz. Vallahi ben aşağıda sofrayı kurdurdum, kız bekliyor. Baş başa rahat rahat böyle keyfinize baka baka konuşuyorsunuz. Hadi hadi bakalım.
Sonra da geliyorsun, sana soracağım şeyleri soruyorum. Hadi.
Açacağınız beyaz sayfa bu muydu Volkan Bey?
Aa, e, Gonca kızım, sen de akşam yemeğe bizle kal. Boşu boşuna gelmemiş olursun buraya.
Çok teşekkür ederim Muhsin Bey. Ee, bu akşam bir arkadaşımın doğum günü vardı. Gelemeyeceğim demiştim. Çalışıyorum demiştim. Ee, şimdi ona gider bir sürpriz yaparım artık.
Ha iyi, o zaman ben şoförü arayayım. Seni istediğin yere kadar götürsün ha.
Teşekkür ederim. Ee, size de mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocatsın. Ee, hayırlı olsun şimdiden. Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah benim haberim yoktu, şimdi öğrendim. Ben de şoktayım.
Mutluluklar diliyorum, sağ olun.
Gonca.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Volkan, şimdi aşağı iniyorsun da bana bak. Sakın o kızı üzeyim demeyesin. Vallahi böyle hatırı sayılır bir ahbabımızın kızı, ona göre.
Tamam Yelda teyze, üzmem.
Hadi, hadi iniyorsun. E hadi. Aa, Ay Muhsin. Vallahi oluyor galiba.
Ne?
Oluyor galiba diyorum.
Yok şoför...
Ne yapıyorsun elinde telefonla hala?
E, cevap vermiyor adam, şoförü arıyorum ya.
Ah, kız gitti ayol, kız gitti gitti.
Gitti mi? Ne zaman gitti ya? Aa Gonca!
Hayırdır? Ne yaptın? Bagajı mı açtın? Yok be oğlum, ne bagajı ya? Telefonu düşürdüm yere de.
Halasının odasında oynarken uyuyakaldı.
Gözün mü kaldı yoksa? Al senin olsun.
Evet be. Aslan abim benim ya. Ya şu yakışıklılığa bak, şu boya posa bak be. Yenge, abim çok yorulmuştur, ona bir çay koysana.
Bak bak, madem o kadar düşüncelisin, beni de düşün, kalk abinin çayını kendin koy.
Tamam yenge ya, ne kızıyorsun? Koyarız. Yapmadığımız şey sanki.
Bak annemin çayı da bitmiş, onu da doldur.
Tamam yengeciğim.
Açık koy kuzum.
Tamam anne.
Ya ben çaycı mıyım ya? Hizmetçi miyim, ana mıyım, eş miyim, köle miyim? Neyim ben söyle.
Ya tamam yengeciğim ya, bir şey mi dedim? Bir çay istedim, onda da ısrar etmedim, tamam.
Ya ne tamam ya Erkut, ne tamam? Yıllardır sen bizim başımızı belaya sokmuyor mu? O sen değil miydin?
Hoppala. Nereden geldik ya buraya şimdi? Yenge sen iyi misin?
Şu an iyiyim. Şu an çok iyiyim. Ama bak bu yeni işinde bir bombalar patlatırsan, benim rızamı delirtirsen o zaman hiç iyi olmam, baştan söyleyeyim.
Neyse ya, bir şey demeyeceğim. Yengemsin sonuçta, demeyeceğim.
Şuna bak şuna. Sen bir şey diyecek olsan hangi yüzle diyeceksin acaba?
Tamam Nazmiye, abartma.
Ya sen bana karışma ya. Benim doktorum bana izin verdi. Gönlümden geldiği bir konuşuyorum işte. Oh be! İçim soğudu ha. Oh.
Aa, e, Kerem nerede gelmiş?
Anne merhaba. Bro sen ne yapıyorsun burada?
Ee, şey, Volkan'a hayırlı bir iş bakıyorduk ya, hayırlı kısmet. İşte onu bulduk. Volkan da şimdi onunla tanışacak. Ben de bir tanıştırıp yukarı çıkacağım.
Ha, hayırlısı olsun bro. Allah bir yastıkta kocatsın.
Yok be abi ya, bir tanışacağım, hemen gideceğim.
Aa, olmaz öyle şey. Vallahi çok ayıp olur kıza.
Ee, denetmen bir mail atmıştı bana. Onu incelemem lazım. Biraz da tatsız ama ben bu gösteriyi kaçıramam.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?